Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dinleyiciler, hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Bu haftaki konum yine eğitim, eğitimin maneviyat boyutu. Evrim ve Yaratılış kitabının yazarı Adem Tatlı, canlılarda DNA'dan söz eder ve DNA'ların şifreli bilgilere sahip olduğunu ifade eder ve bu şifrelerin kendi kendine olamayacağını ortaya koyar. Dolayısıyla insan canlı bir varlıktır. Cansız varlıkları, maddeyi canlıya, biyo varlığa, yani kimyasal varlığı, biyolojik varlığa insanlar dönüştüremez, kendi kendine olamaz. Halbuki gözümüzün <laughs> önünde her gün 300 bin çocuk doğuyor ve kışın ölen ağaçlar, bitkiler baharda yağmurla diriliyorlar. O kadar çok canlı meydana geliyor ki. Üstad Bediüzzaman Said Nursi çok ilginç bir örnek verir. Hayatın kendiliğinden olamayacağını anlatır. Ve dünyayı bir eczaneye benzetir. Dünya eczanesinde çok farklı ilaçların olduğunu düşünelim der. Canlı bir ilaçtan söz eder. Bir ilacın meydana gelebilmesi için eczanede kendi kendine olabilir mi? Bu konuda kafa yorar ve der ki bir eczaneye girdiğimizi kabul edelim. Gayet muhtelif maddelerden oluşan bir ilaç var. Eczanede yüzer kavanoz şişesi bulunuyor ve bu ilaç maddelerinden canlı bir ilaç yapılması istendi, bir macun istendi ama canlı olacak. Hayattar harika bir tiryak onlardan yapılmak icap etti. Geldik. O eczanede o zihayat macunun, o canlı macunun ve hayat sahibi ilacın çoklukla efradını gördük. Yani bizim yapılmasını istediğimiz ilaçtan oldukça çok var eczanede. O ilaçlardan her birini tetkik ettik. Görüyoruz ki o kavanozdan, o kavanoz şişelerinden her birisinden hassas bir ölçüyle 3 gram ondan, 1 gram bundan, 4 dirhem bundan, 6 gram ondan vesaire vesaire alınarak ilaç meydana getirilmiş. Eğer birinden 1 gram fazla veya noksan alınsa o canlı ilaç meydana gelmez ve özelliklerini yitirir.
Her kavanozdan özel hassas bir ölçüyle maddeler alınmış ki zerre miktarı, atom miktarı kadar noksan veya fazla olması mümkün değil. Mümkün olursa ilaç özelliğini kaybeder. Şimdi acaba hiçbir cihetle ihtimal ve imkan var mı ki o şişelerin bir rüzgar sonucu, penceresine açılmış kabul edelim eczanenin, rüzgar şişeleri devirmiş, şişeler yere düşmüşler ve şişelerden o istenilen miktarlarda ilaçlar akmış, bir yere toplanmış ve bu ilacı meydana getirmiş. Eşek muzaaf bir eşekliğe girse, yani iki kere eşek olsa bu senaryoyu kabul etmez. Böyle bir şey olmaz. Madde kavanozların devrilmesiyle ilaçlar meydana gelemez der. Şimdi her canlı böyle bir ilaç gibidir. Diyelim ki kelebeği düşünün. Kelebek bir canlıdır ve yeryüzündeki maddelerden meydana gelir. Birçok element vardır ve kelebeğin canlanması, o maddelerin canlanması, Antony Flew'in masa, mermer masa örneğinden hareket edersek hiçbir zaman mümkün değil. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Allah sineği örnek vermekten çekinmez der. İnna Allaha la yestahi en yadribe meselen ma ba'udeten. Ya Allah bir sineği de yaratmıştır. Çünkü sinek harika bir canlıdır ve içerisinde özellikle kara sineklerin 100 tane gözleri var, sindirim sistemleri var, kan dolaşımları var. Bunların kendi kendine olması mümkün değil. Dolayısıyla hayatın kendiliğinden olması mümkün değil. Kainatı, dünyayı, atmosferi, hayatı meydana gelecek şekilde yaratan bir Allah var ve her şeyi o dizayn etmiş. Sonsuz bir güç var. Her şeyi biliyor. Her şeye gücü yetiyor ve her şeyi programlamış. Özellikle Adem Tatlı, Profesör Adem Tatlı kanı anlatır. Kandaki maddeleri anlatır ve kandaki maddelerin özelliklerini anlatır. Kanın pıhtılaşması, hemoglobin olayını anlatır.
Allah korusun ama zaman zaman oluyor. Bir yaralanıyoruz bir yerden, bir yerimiz yaralanıyor ve damarımız kesiliyor, kan çıkıyor. Eğer kan pıhtılaşıp donmasa kanımız akıp gider ve her canlı ölür. Canlıların yaşaması mümkün olmaz. Ama kanın pıhtılaşması olayı var ki yaranın olduğu yerde kan doğru yerde doğru zamanda pıhtılaşması gerekiyor. Bu son derece komplike, karmaşık bir sistem ve pıhtılaşma sadece yaranın üstünü kapatacak şekilde cereyan ediyor. Eğer yaranın üstünü değil de rastgele olsa, damarı kapatsa damarlar tıkanacak ve canlı hayatını yitirecek. Doğrusu bilimsel konulara çok meraklıyımdır. Ama Profesör Adem Tatlı'nın kanın pıhtılaşmasını anlattığı bölümü özellikle Latince kavramlar, kelimeler yüzünden birkaç defa okumak zorunda kaldım. Diyor ki canlının kanamadan ölmemesi için pıhtının hemen oluşması gerekir. Eğer pıhtı yanlış zamanda ve yanlış yerde teşekkül ederse pıhtı kan dolaşımını engelleyebilir. Sonuçta kalp krizi bayılmalara yol açar. Ayrıca kanın yaranın üzerinde boylu boyunca pıhtılaşması gerekir. Yarayı mühürlemeli. Fakat en önemlisi pıhtı yara üzerinde kalmalı, yarayı kapatmalı. Yoksa canlının bütün kan dolaşımı pıhtılaşır ve canlı ölür. Şimdi kan plazmasındaki plazma kanın yuvarları, al yuvarları alındıktan sonraki halidir. Proteinlerin %2, %3 fibrinojen denilen karmaşık bir proteinden oluşur. John Beye fibrinojen harekete geçmeyi bekleyen bir silah gibidir der. Fibrinojen 6 protein zincirinden oluşur ve 3 farklı proteinin çift eşlerini ihtiva eder. Tuzun suda erimesi gibi fibrinojen de normalde plazma kan suyu içinde erir. Yalnızca kendi işleriyle ilgileniyormuşçasına etrafta yüzer ve kanayan bir yara veya kesik ile karşılaşana kadar bunu devam ettirir. Kanda yüzüyor normalinde fibrinojen. Kanama olması durumunda harekete geçiyor. O zaman trombin adındaki başka bir protein fibrinojenin protein zincirindeki 3 halkadan ikisini dilimler. Kesilen protein artık fibrin olarak adlandırılmaktadır ve Dış yüzeyinde yapışkan parçalara sahiptir. Bu yapışkan parçalar diğer fibrin moleküllerine tam uyacak şekilde düzenlenmiştir. Bu uyumlu yapışkan parçacıklar çok sayıda fibrinin birbirine yapışarak bağlanmasını sağlarlar. Fibrin moleküllerinin şekli sebebiyle uzun zincirler teşekkül eder ve balık avlamakta kullanılan ağ gibi diğerlerinin üzerinden geçerek kan hücrelerini yakalayan bir ağ sistemi oluştururlar ki bu ilk pıhtıdır. Bu ağ sistemini minimum proteinle oluşturarak tasarruf sağlarlar. Eğer yığılarak pıhtı hasıl etseydi çok sayıda proteine ihtiyaç gösterecekti. Ve fibrinojenden parçalar kesen trombin kontrolsüz olsaydı bu kesim işlemine devam ederek canlının hayatını tehlikeye sokardı. Aynı şekilde kanın pıhtılaşmasında rol oynayan proteinler sadece trombin ve fibrinojen olsaydı süreç kontrolden çıkardı. Trombin çabucak fibrinojeni fibrine dönüştürecek ve canlının kan dolaşımında yığın yığın kan pıhtıları oluşacaktı. Bu da canlının hemen ölümüne sebep olacaktı. Bunun için trombin faaliyetlerinin kontrol altında tutulması gerekir. Şimdi kan yapmaktan söz etmiyoruz. Kan içinde hangi maddeler var? Bilim adamları biliyorlar. Kan yapamıyorlar. Kanın pıhtılaşması ve bu pıhtılaşmanın yaranın üzerinde olması ve kan akışını, kan kaybını engellemesini konuşuyoruz ki son derece komplike, karışık bir sistem. Bu sistemi kuran olması lazım. Tekrar Aşık Veysel'in ifadesine dönmek gerekirse şu dünyayı kuran mimar ne hoş sağlam temel atmış. İnsanlara ibret için kısım kısım kul yaratmış. Kazması yok, küreği yok, ustası yok, çırağı yok, gök kubbenin direği yok, muallakta bina çatmış. Dünyamız, dünya evimiz, bu güzel evimiz muallakta, boşlukta çatılmış ve hayat olacak şekilde düzenlenmiş, dizayn edilmiş. Akıllı bir tasarım var. Bu tasarımı yapan bir sanatkar var ve gücü her şeye yetiyor. Kanın içindeki trombine de, moleküllere de hükmü geçiyor. Atmosfere de hükmü geçiyor. Güneşe de hükmediyor ve bizi de yaratmış. Bizi serbest bırakmamış, rastgele bir varlık olarak bırakmamış. Kitap göndermiş. İnsan kendisinin Başıboş bırakılacağını mı zanneder diyerek uyarmış, bizi kitap göndererek kendisini tanımaya davet etmiş, kulluk etmeye ve daha da önemlisi hiçbir ateistin vaat edemediği şekilde bize cenneti, ebedi hayatı vaat etmiş. Bu bakımdan ateizm, inançsızlık akıl dışıdır, bilim dışıdır. İnanmak aklın ve bilimin gereğidir ve inanmak büyük bir müjdedir. Bize Rabbimizi tanıtır, ebedi yaşama mutluluğunu vaat eder. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.